Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bomba gibi başladım. Bugün en sevdiğim oyuncağı açıyoruz. Biliyorsunuz ki ben LOL bebek ve Barbie'leri çok seviyorum. Şimdi ise de renk değiştiren Barbie açacağız. Beni ne sürprizler bekliyor çok merak ediyorum. Acaba içinden ne renk saçları çıkacak hiç bilmiyorum. Açıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Ay, yırtıldı hemen ya arkadaşlar. Şurayı da alabilirsem. Aldım mı? Yok, alamadım arkadaşlar. Evet. Şuradan açarım ben ya. Zaten açılmış arkadaşlar. Abi ne kadar da çabuk açıldı arkadaşlar ya. Çok kolay açıldı bu sefer. Burası. Burası. Şimdi ise de arkadaşlar aç. Aa, sürpriz, yanlışlıkla açıyordum. Sürpriz, hayır. Aa! Arkadaşlar bu, bunun deniz kızısı da var. Acaba deniz kızısı mı? Hiç bilmiyorum. Kullanmak kılavuzu. Git sen. Artık sen işim yok. Vay arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi açıyoruz galiba. Hah, buldum. Çok güzel.
İçinden sürprizler çıktı.
Evet. Ben diyorum bu neden açılmıyor? Oy. O. Aldım. Arkadaşlar. Bunu e, bu şeyi herhalde serisi. Seni de alayım. Şuraya koyalım. Şu kapağını da. Şunu açalım ilk önce en güzeline. İki tane çıktı. Yok. Ben sandım ki iki tane çıktı. Şöyle hediyeleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce şununla başlamak istiyorum ben. Şimdi açıyoruz. Açtık. İçinden çok güzel bir kolye çıktı. İnanamıyorum. Bakın. Ne kadar da tatlı. Şunu şuraya koyalım. Şimdi sıra öbürlerinde. Bunu açmış mıyım? Hayır. Büyük bu biraz. Peruk galiba. Yok, süngeri. Süngeri makyajınız. Silmek için süngeri mi? Bakayım. Evet, süngeri. Bakın. Makyajını böyle siliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sıra bunda.
Şuradan mı açılıyor? Galiba buradan. Evet, buradan. Ah, açtım. Hazır mısınız? Bu da açılmıyor. Bu da demek ki bu hazır değil arkadaşlar. Hazır mısın şimdi? Hazırım dedi ve açıldı. Peruk. Ben peruğu çok istiyorum.
Tarak.
Bu da çok tatlı. Üstünde böyle şeyler var. Desenler var. Şöyle bunu da koyalım. Barbie'yi en son. Çünkü bu çok güzel. Çok köpek var bu arada arkadaşlar.
Evet. Sabah erkenden bir köpek girdi değil mi bahçemize?
Evet, şuradaydı. O, evet.
Hem de kocamandı, Mira kadardı.
Duvarlar çok yüksek arkadaşlar. Nasıl girdiğini hiç bilmiyoruz. Atladı mı, zıpladı mı?
Atlayıp girmiştir.
Evet. Çünkü bayağı büyüktü yani.
Çok büyüktü ama biraz korktuk değil mi?
Evet. Anda kaldı. Bu ne?
Sana deniz kızı çıktı galiba.
Aa evet.
Ya.
Hani sevindim. Aa, ben diyorum neden böyle deniz desenli? Demek ki şeymiş, Barbie değilmiş.
Barbie ama deniz kızı Barbie.
Evet, Barbie. Barbie deniz kızı diyeyim. Ya ben bundan çok istiyordum. Bunun küçük boyları da var bu arada arkadaşlar.
Evet.
Wow.
Ne kadar güzel Mira. Acaba suya koyunca nasıl olacak?
Bilmiyorum. Şunun tatlılığına bakın ama biraz saçları dökülüyor.
<laughs> Olabilir.
Şimdi renk değiştirecek arkadaşlar. Şimdiki rengine bakmayın.
Şimdi göster önce bir yakından bize.
Sen ne kadar da tatlısın.
Hadi kutusuna koy bakalım.
Oo.
Saçlarını da düzenli bir şekilde koy. Sıcak suyunu dökelim.
Ters mi koyayım?
Ters değil öyle. Evet.
Ama elleri girmiyor bunun.
Çünkü eli açık.
Elleri yine de girmiyor. Heh. Saçı kaldı. Ya arkadaşlar bize ne kadar da güzel gülümsüyor.
Şimdi sıcak suyu al ama kulpundan tut, yakma kendini, tamam mı?
Yaktım bile.
Çok dikkatli dök. Ben dökeyim mi?
Arkadaşlar biraz yani küçük yapmışlar. Döktüm azıcık.
Bir şey olmaz. Doldur, doldur, doldur. Çok heyecanlanıyorum. Doldur. Biraz daha yüzüne kadar kapanacak.
Aa evet, makyaj çıkıyor.
Kapat, kapat. Tamam. Şimdi dikkatlice otur.
Bu da renk değiştiriyor. Deneyelim.
Bence o içine konulmuyor. O çıktıktan sonra takılıyor diye düşünüyorum.
Ben de.
İstersen çıkaralım.
Tamam.
Suyunu dök bahçeye. Sonra kuyruğunu takalım, bir bakalım.
Arkadaşlar burası bir üç metre vardı. <gasps> Barbie gidiyor.
Sıkı tut. Barbie'mizi düşürme.
Evet.
Tamam, getir şimdi bakalım. Hadi kuyruğunu takalım.
Evet arkadaşlar, saçları biraz ıslandı. Ben şöyle yapayım buraya.
Kurutuyor musun?
Evet, kurutma bu.
<laughs>
Kurutma taktiği arkadaşlar. Barbie bebeğiniz varsa böyle yapın. Çok tatlı. Ben çok sevdim bunu.
Evet, şimdi kuyruğunu tak bakalım.
Kuyruğunu da takalım. Taktık.
Çok güzel bir Barbie bebek sahibi oldun.
Evet. Acaba bu suda yüzer mi? Çok merak ediyorum.
Yüzer tabii, suyun üstünde kalır bence.
Deneyelim mi?
Deneyelim mi?
Gel deneyelim.
Hadi.
Arkadaşlar ait olduğu yere geldi. Krallığı.
<laughs> Ait olduğu yer güzeldi. <laughs>
Şöyle. Hop.
Yüzüyor mu?
Yüzüyor bakın.
Bırak bakalım.
Dibe gitmesin. Evet yüzüyor. Dur şöyle yapalım. Dur o tarafa doğru değil, bu tarafa doğru.
Hmm, gerçekten yüzüyor.
Whee. Dur arkadaşlar şöyle yaparsak havada kalır bence.
Çok güzel oldu.
Kaldı bile. Arkadaş.
İteyim mi seni havuza?
Hayır.
<laughs>
Bugün çok hızlı.
Çok güzel yüzüyor.
Wow. Oo, çok güzel. Şöyle de git, böyle de git, şöyle de git. Arkadaşlar dur bir şey göstereceğim. Arkadaşlar az önce burası su yeşiliydi. Şimdi mavi oldu.
Düşmek istiyor musun?
Arkadaşlar.
İteyim mi seni?
Evet. Hayır.
<laughs>
Gerçekten atar mısın?
İstiyorsan iterim.
Ama çok, e, çok soğuk yani.
Su soğuk mu?
Evet soğuk.
E, hava biraz soğudu ya.
Uy. Arkadaşlar kendi kendine çıkıyor. Arkadaşlar suda renk değiştiriyor.
Hayır anneciğim, suyun içi mavi ışıklı olduğu için öyle gözüküyor.
Arkadaşlar dibe atıyorum. Geri bize geliyor.
Çok güzel.
Yeter bu kadar değil mi Barbie? Evet Mira abla. Sen benden büyüksün de neyse. Kurutma taktiğimizi yaptıktan sonra ama. Şöyle kurutma taktiğimizi yapalım. Tamam. Bye bye. Bye bye. Beğenmeyi.
<laughs> Bir şey yok ki.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Çok seviyorum. Görüşürüz.